Merhaba arkadaşlar, yeni bir çalışmayla karşınızdayız. Ne yapıyoruz, ne yapacağız? Anayasa denememiz var arkadaşlar. İçinde güncel bilgileri, uluslararası kuruluşları dahil dört dörtlük bir denememiz hazır. İyi seyirler diliyorum. İlk sorumuz şu: cesedi bulunamayan bir kimse ölümüne kesin gözüyle bakılacak şekilde ortadan kaybolduğu takdirde nüfus kaydına ilgili mahallin en büyük mülki amirinin emriyle ölüm kaydı düşürmesine ne ad verilir? Arkadaşlar, kararı mahallin en büyük mülki amiri, yani kararı mülki amir veriyormuş. Ölümüne kesin gözüyle bakılıyormuş. Şimdi niye bunu vurguluyorum? Eğer ölümüne ihtimalle bakılır deseydi gayiplik, ki gayiplikte de mahkeme kararı lazım. Ölümüne ihtimalle bakmak ve mahkeme kararı. Burada ölümüne kesin gözü ve mülki amir kararı diyorsa bu nedir arkadaşlar? Ölüm karinesi oluyor. Gayet klasik bir soru. 1982 Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisinin sadece şekil bakımından denetimi mümkündür? Sadece şekil bakımından denetimi. Değerli arkadaşlar, bakın ne diyor? Yetki kanunları, kanun. Burada da bir kanun geçiyor. Ben sonlarına bakıyorum. Kanunlar, kanunlar ve kanunlar. Şimdi bir tanesi farklı bir kanun. Bakın C'de anayasa değişikliğine ilişkin kanun diyor. Arkadaşlar, normal kanunlara hem esastan hem şekilden iptal davası açılabilir. Bu arada esas demek metnin içine bakmak, içini okumak. Kanunlarda şekil ise son oylamada yeterli çoğunluk sağlandı mı bunu kontrol ediyorlar. Ama anayasa değişikliğinde arkadaşlar, anayasa değişikliğinde sadece şekilden iptal davası açılır ve bu kural 1971-73 anayasa değişikliğinden beri böyledir değerli arkadaşlar. Tamam. Bakın bütçe değişiklik kanunu diyor. Bu belki kafanızı karıştırır, bunu açıklayayım. Bütçede arkadaşlar veto yok ama yargı yolu açıktır ve iptaline Anayasa Mahkemesi bakıyor. Peki. Hakkın kaybolması tehlikesi mevcutken ve o anda hükümet güçlerine başvurmanın imkansız bulunması durumunda bir kimsenin hakkını bizzat kendi kuvvetine başvurarak korumasına ad verilir. Arkadaşlar, şurası çok belirleyici. O anda hükümet güçlerine, kolluk kuvvetlerine ulaşamıyorsak, böyle bir cümle görüyorsanız gözü kara, gözü kara kuvvet kullanmayı işaretleyin. O anda kolluk kuvvetlerine ulaşılamıyorsa, o anda hükümet güçlerine ulaşamıyor diyorsa, paragrafın gerisi ne anlatıyor hikayedir değerli arkadaşlar. Kuvvet kullanmadı ki bu mevcut durumu meşru müdafadan ayıran en önemli durumdur arkadaşlar. Zaruret halini meşru müdafadan ve buradan nasıl ayıracağız? Tek bir kurtuluş yolu var diyecek ve üçüncü şahısların şahsına veya malına zarar verme durumu diyecek zaruret halinde. Peki. Aşağıdakilerden hangisi yürürlükte olmayan kullanılması terk edilmiş kuralları ifade eder? Ya arkadaşlar, artık yürürlükte değil diyorsa zaten bu tarihi hukuktur. Biz her videoda böyle bir soruya denk gelsek şu tekerlemeyi söyleriz. Hukukta bir tekerleme gibi bir şey vardır. İlga olan mülga olur. Değişime tabi olan yok olur değerli arkadaşlar.
Normal kanunlarla aynı yöntemlerle ve aynı organlarca değiştirilebilen anayasalar için kullanılan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Hocam normal kanunlar gibi değişiyorsa demek ki kolay değişiyor, basit değişiyor. Demek ki basit çoğunlukla değişiyor. Bu durumda değerli arkadaşlar bu ne oluyor? Elbette ki yumuşak anayasa. Eğer maddeleri zor değişseydi, yani nitelikli çoğunlukla değişseydi veya içinde değişmez madde olsaydı o zaman da buna sert anayasa derdik değerli arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi 21 Anayasası'nın çerçeve bir anayasa olduğunun kanıtıdır? Yargı organından bahsedilmemiş olması. Ya böyle bir özelliği var ama bu çerçeve olmanın kriteri değildir. 24 maddeden oluşuyorsa kısadır. Kısa ve özse o zaman da nedir arkadaşlar? Çerçevedir. Ama diğerlerine bir bakalım. Meclis hükümeti sistemini benimsemiş olması. Evet, 1923'te Cumhuriyet'in ilanıyla kabineye geçeceğiz. Anayasa değiştirmesi usulüne yer vermemiş olması doğrudur. Mesela bu onun yumuşak anayasa olduğunu gösterir. Temel hak ve hürriyetlerin bahsedilmemiş olması, evet yargı yoktur, hak yoktur. Bu teşkilat-ı esasının temel özellikleridir. Ama çerçeve olmanın bir kriteri elbette ki değildir değerli arkadaşlar. Yeni sorumuz gelsin. Aşağıdaki anayasalardan hangisinde ilk defa değiştirilemez madde yer almıştır? Arkadaşlar ilk defa değiştirilemez madde 1924 anayasamızda vardır. Şimdi diyeceksiniz hocam kanun esası sert anayasa değil midir? Evet serttir. Ama bunun içinde değişmez madde yoktur. Maddeleri zor değiştiği için, yani nitelikli çoğunlukla değiştiği için serttir. Tamam. Bunun birinci maddesi 61'in birinci maddesi, 82'nin ilk 3 maddesi değişmez. Teklif dahi edilemez. 2017 Anayasa değişikliğine göre Hakim ve Savcılar Kurulu üyeliğinde herhangi bir boşalmanın olması durumunda yeni üyelerin seçimi ne zaman yapılır diyor değerli arkadaşlar. Şimdi dostlar 2017 Anayasa değişikliğine göre diyor HSK'nin üyelikleri boşalırsa seçimi ne zaman yapılır diyor. Arkadaşlarım 2017 yeni kuralına göre 30 gün içinde yapılır. Bu arada ufak bir hatırlatma yapıyorum. HSK 13 kişiden oluşur. 2 daireden oluşur değerli arkadaşlar. Başkanı Adalet Bakanı, doğal üyesi Adalet Bakanı yardımcısıdır. Üyelerinin görev süresi 4 yıldır ve üyeler tekrardan seçilebiliyorlar. 13 üyenin 7'sini meclis, 4 tanesini Cumhurbaşkanı seçer. Bakan ve yardımcısıyla beraber üye sayımız 13'e tamamlanmış oluyor. Ne diyor? Adli ve idari yargı organları arasında ortaya çıkan görev ve hüküm uyuşmazlıklarını çözmeye yetkili yüksek mahkeme aşağıdakilerden hangisidir? Hocam şu gördüğüm format var ya, en az 3-4 defa aynı soru KPSS'de çıkmıştır. Arkadaşlar adli ve idari yargı arasındaki uyuşmazlıkları çözeni soruyorsa zaten cevabımız Uyuşmazlık Mahkemesi'dir değerli arkadaşlar. Türkiye'de 4 tane yüksek mahkeme vardır. Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay ve Uyuşmazlık Mahkemesi'dir değerli arkadaşlarım. En yüksek mahkemeyi sorarsa da en yükseği anayasadır.
Anayasa Mahkemesi'dir yani. Aşağıdakilerden hangileri arasında hiyerarşi ilişkisi vardır diyor. Hiyerarşiyi alt üst ilişkisi veya denetimi olarak aklınıza tutun. Şimdi arkadaşlar YÖK'le üniversite uzaktan <laughs> baktığın zaman böyle sanki YÖK yukarıda üniversite aşağıdaymış gibi gelir insana ama öyle değil. İkisi de birer kamu tüzel kişiliktir. Kamu tüzel kişilikler birbirini denetlerse bunun adı idari vesayet olur. İki kamu tüzel arasında hiyerarşi olmaz. Bakın mesela B'ye atlıyorum. Bakanlık devlet tüzeldir. Barolar Birliği kamu tüzeldir. Devlet tüzel kamu tüzeli denetlerse idari vesayet. Dostlar bunu anlattığımız bir idare hukukundaki ilk videomuzu izleyin. Ya şöyle bir 20 dakika falan yanlış hatırlamıyorsam. Hocam iyi de izlenme aldı. Yani on binlerce insan izledi. Çok tuttu çünkü gerçekten çok güzel, çok sade anlattık. Videoyu sonuna kadar izlersen eminim bana dua edeceksin değerli hocam. Oynatma listelerine tıkla, idare hukuku bölümüne bas. İlk videoyu izle değerli hocam, pişman olmaz. İzmir Büyükşehir Belediyesi hocam belediye ve belediye. Şimdi Karşıyaka Belediyesi sanki büyükşehirin bir alt parçasıymış gibi. Hayır. İkisi de birer kamu tüzel kişiliktir. Kamu tüzel kişilikler birbirini denetlerse idari vesayet olur. Kaymakam devlet tüzeldir. Muhtar, değerli arkadaşlarım, muhtar bir mahalli birim birimidir. Dolayısıyla kamu tüzel kişiliktir. Aralarında idari vesayet olur ama bakın üniversite fakülteyi denetlerse hiyerarşidir. Neden? Çünkü fakülte neyin alt parçasıdır? Üniversitenin. Şöyle düşün. Mesela rektörün dekanı denetlemesi. Rektör dekanın amiridir arkadaşlar. Üst altı denetlerse hiyerarşi. Dolayısıyla üniversite kendi içindeki fakülteyi denetlerse adı ne olur değerli arkadaşlarım? Hiyerarşi oluyor. Peki. Kamu tüzel kişilikleri aşağıdakilerden hangisiyle kurulur? Arkadaşlar kamu tüzel kişilikleri kanunla kurulur. Bir de 2017 düzenlemesi Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle kurulur. Bakıyoruz kanun yok. O zaman cevabımız burada ne oluyor? Cumhurbaşkanlığı kararnamesi. Peki. Aşağıdakilerden hangisi merkezden yönetimin yararları arasında gösterilemez? Yararları. Güçlü bir devlet yönetimi ve otoritesi sağlar. Evet. Her şeyi merkezden yaparsanız güçlü bir otorite olur. Hizmetlerin herkese eşit ve tek biçimde planlı ulaşmasını sağlar. Evet, hizmetler eşit ve yeknesak bir şekilde ulaşır. Doğrudur. Kontrol ve mali denetim kolaylaşır. Doğru. Hocam para tek bir havuzdan, tek bir kapıdan çıkıyorsa denetim kolay olacaktır tabii. Kamu görevleri yerel etkilerden kurtulur. Doğrudur. Yerel siyasi baskılardan kurtulmuş olurlar. Çünkü adam diyor ki hocam diyor biz diyor atamalara karışmıyoruz. Merkezden yapıyorlar diyor. Katılımcı demokratik anlayışa uygundur. Hayır, bu yerinden yönetimin yararıdır değerli arkadaşlar. Prens Sabahattin'in fikri de aynı zamanda yerinden yönetim. Uluslararası Ceza Mahkemesi hangi Avrupa kentinde bulunmaktadır? Avrupa'nın hangi kentinde bulunmaktadır? Hocam Uluslararası Ceza Mahkemesi UCM nerededir? Lahey'de. Peki Lahey nerededir? Hollanda'da değerli arkadaşlar. Peki soykırım gibi, insanlığa karşı işlenen suçlar gibi durumlara bakıyorlar değerli arkadaşlar.
Rosetta uzay aracının <laughs> ben yazıldığı gibi okuyacağım. Philae adlı modülünü göndererek ilk kez bir kuyruklu yıldız yüzeyinde araştırma yapılmasını sağlayan kurum aşağıdakilerden hangisidir? Rosetta uzay aracı görürseniz aklınıza ESA gelecek değerli arkadaşlarım. Yani Avrupa Uzay ve Havacılık Üssü ya da Ajansı. Peki. İslam İşbirliği Teşkilatı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Merkezi Ankara'dır. 57 üyesi vardır. BM'de daimi olarak temsil edilir. BM gibi uluslararası hukuk tüzel kişiliğine haiz uluslararası teşkilattır. İslam alemini tek çatı altında topladığı tek kuruluştur. Maalesef, maalesef tek kuruluştur. Bunlar hepsi tabii ki doğru. Yanlış nerede? Kabak gibi sırıtıyor. Merkezi Ankara'da değil arkadaşlar. Cidde'dedir. Yani Suudi Arabistan'dadır. Güzel. Yeni çalışmalarda görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.